Kaddeme. Birkaç işaretle başka yerlerde yani 22. 19. 26. sözlerde izah edilen birkaç meseleye işaret ederiz. Birinci işaret Hikayedeki sersem adamın o emin arkadaşıyla üç hakikatları var. Birincisi, nefsi emmarem ile kalbimdir. İkincisi, felsefe ile Kur'an-ı Hakim tilmizleridir. Üçüncüsü, ümmeti İslamiye ile milleti küfriyedir. Felsefe şakirtleri ve milleti küfriye ve nefsi emmarenin en müthiş dalaleti Cenab-ı Hakk'ı tanımamaktadır. Hikayede nasıl emin adam demişti, bir harf katipsiz olmaz, bir kanun hakimsiz olmaz. Biz de deriz, nasıl ki bir kitap, bahusus öyle bir kitap ki, her kelimesi içinde küçük kalemle bir kitap yazılmış, her harfi içinde ince kalem ile muntazam bir kaside yazılmış. Katipsiz olmak son derece muhaldir. Öyle de şu kainat nakkaşsız olmak son derece muhalender muhaldir. Zira bu kainat öyle bir kitaptır ki her sayfası çok kitapları tazamun eder. Hatta her kelimesi içinde bir kitap vardır. Her bir harfi içinde bir kaside vardır. Yeryüzü bir sayfedir. Ne kadar kitap içinde var?'' Bir ağaç bir kelimedir. Ne kadar sayfası vardır? Bir meyve, bir harf, bir çekirdek, bir noktadır. O noktada koca bir ağacın programı, fihristesi var. İşte böyle bir kitap, evsâf-ı Celal ve Cemale, nihayetsiz kudret ve hikmete malik bir Zat-ı Zülcelal'in nakşi kalemi kudreti olabilir. Demek alemin şuhudiyle ile bu iman lazım gelir illa ki dalaletten sarhoş olmuş ola. Hem nasıl ki bir hane ustasız olmaz, bahusus öyle bir hane ki, harika sanatlarla, acip nakışlarla, garip ziynetlerle tezyin edilmiş. Hatta her bir taşında bir saray kadar sanat derc edilmiş. Ustasız olmak hiçbir akıl kabul edemez. Gayet mahir bir sanatkar ister. Bahusus o saray içinde sinema perdeleri gibi her saatte hakiki menziller teşkil edilip, kemal intizamla elbise değiştirdiği gibi değiştiriyor. Hatta her bir hakiki perde içinde, müteaddit küçük küçük menziller icat ediliyor. Öyle de, şu kainat nihayetsiz hakim, alim, kadir bir sahne ister. Çünkü şu muhteşem kainat öyle bir saraydır ki, ay, güneş, lambaları, yıldızlar, mumları, Zaman bir ip, bir şerittir ki, o sani Zülcelal her sene bir başka alemi ona takıp gösteriyor. O taktığı alemin içinde 360 tarzda muntazam suretlerini tecdit ediyor. Kemal-i intizamla ve hikmetle değiştiriyor. Yeryüzünü bir sofrayı nimet yapmış ki, her bahar mevsiminde 300 bin envai masnuatıyla tezyin ediyor.'' had ve hesaba gelmez envai ihsanatıyla dolduruyor. Öyle bir tarzda ki, nihayet ihtilat içinde ve karışmış oldukları halde, nihayet derecede imtiyaz ve farkla birbirlerinden ayrılıyor. Başka cihetleri buna kıyas et. Nasıl böyle bir sarayın saniyinden gaflet edilebilir? Hem nasıl ki bulutsuz gündüz ortasında, güneşin deniz yüzünde bütün kabarcıklar üstünde, ve karada bütün parlak şeylerde ve karın bütün parçalarında cilvesi göründüğü gibi ve aksi müşahede edildiği halde güneşi inkar etmek ne derece acip bir divanelik hezeyanıdır. Çünkü o vakit bir tek güneşi inkar ve kabul etmemekle kataraz sayısınca, kabarcıklar miktarınca, parçalar adedince hakiki ve bilasele güneşcikleri kabul etmek lazım geliyor. Her zerrecikte ki ancak bir zerre sıkışabildiği halde, koca bir güneşin hakikatını içinde kabul etmek lazım geldiği gibi, aynen öyle de şu sıravari içinde her zaman hikmetle değişen ve düzgünlük içinde her vakit tazelenen şu muntazam kainatı görüp, Halık-ı Zülcelal'i evsaf kemaliyle tasdik etmemek, ondan daha berbat bir dalalet divaneliğidir, bir mecnunluk hezeyanıdır. Zira her şeyde, hatta her bir zerrede bir uluhiyeti mutlaka kabul etmek lazımdır. Çünkü mesela havanın her bir zerresi, her bir çiçek ile her bir meyveye, her bir yaprağa girer ve işleyebilir. İşte şu zerre eğer memur olmazsa, bütün girebildiği ve işlediği masnuların tarzı teşkilatını ve suretlerini ve heyetlerini bilmek lazımdır. Ta içinde işleyebilsin.'' Demek muhit bir ilim ve kudrete malik olmalı ki böyle yapsın. Mesela toprakta her bir zerresi, kabildir ki muhtelif bütün tohumlar ve çekirdeklere medar ve menşe olsun. Eğer memur olmazsa, lazım geliyor ki otlar ve ağaçlar adedince manevi cihazat ve makinaları tazammun etsin. Veyahut onların bütün tarzı teşkilatını bilir, yapar, bütün onlara giydirilen suretleri tanır, dikebilir bir sanat ve kudret vermek lazım gelir. Daha sair mevcudatı da kıyas et. Ta anlayacaksın ki, her şeyde aşikare vahdaniyetin çok delilleri var. Evet, bir şeyden her şeyi yapmak ve her şeyi bir tek şey yapmak, her şeyin halikına has bir iştir. وَاِمِّنْ شَيْءٍ اِلَّا يُسَبِّحُوا بِحَمْدِهِ فَرْمَانِ Dikkat et! demek, vahid ehadı kabul etmemek ile mevcudat adedince ilahları kabul etmek lazım gelir. İkinci işaret. Hikayede bir yaver ekremden bahsedilmiş ve denilmiş ki, kör olmayan herkes onun nişanlarını görmekle anlar ki, o zat padişahın emriyle hareket eder ve onun has bendesidir. İşte o yaver ekrem Resul-i Ekrem'dir aleyhissalatü vesselam. Evet şöyle müzeyyen bir kainatın, öyle mukaddes bir saniyine, böyle bir Resul-i Ekrem, ışık şemse lüzumu derecesinde elzemdir. Çünkü nasıl güneş ziya vermek sizin mümkün değildir, öyle de uluhiyette peygamberleri göndermekte kendini göstermek sizin mümkün değildir. Hem hiç mümkün olur mu ki nihayet kemalde olan bir cemal, gösterici ve tarif edici bir vasıta ile kendini göstermek istemesin. Hem mümkün olur mu ki, gayet cemalde bir kemali sanat, onun üzerine enzar dikkati celbeden bir dellal vasıtasıyla teşhiri istemesin. Hem hiç mümkün olur mu ki, bir rubiyet âmenin saltanat külliyesi, kesret ve cüziyat tabakatında vahdaniyet ve samadaniyetini, Zülcenahin bir mebus vasıtasıyla ilanını istemesin. Yani o zat ubudiyet külliye cihetiyle kesret tabakatının dergah-ı ilahiye elçisi olduğu gibi kurbiyet ve risalet cihetiyle dergah-ı ilahinin kesret tabakatına memurudur. Hem hiç mümkün olur mu ki nihayet derecede bir hüsn-u zati sahibi cemalinin muhaseneni ve hüsnünün letaifini aynelerde görmek ve göstermek istemesin. Yani bir Habib Resul vasıtasıyla ki, hem Habib'tir, ubudiyetiyle kendini ona sevdirir, aynadarlık eder, hem Resul'dür, onu mahlukatına sevdirir, cemal esmasını gösterir. Hem hiç mümkün olur mu ki, acip mucizelerle, garip ve kıymetdar şeylerle dolu hazineler sahibi, sarraf bir tarif edici ve vassaf bir teşhir edici vasıtasıyla enzar halka arz ve başlarında izhar etmekle gizli kemalatını beyan etmek irade etmesin ve istemesin. Hem mümkün olur mu ki, bu kainatı bütün esmasının kemalatını ifade eden masluatla tezyin ederek, seyir için garip ve ince sanatlarla süslenilmiş bir saraya benzetsin de, rehber bir muallim tayin etmesin. Hem hiç mümkün olur mu ki, bu kainatın sahibi, şu kainatın tahavülatındaki maksat ve gaye ne olacağını, müşiri tılsımı muğlakını, hem mevcudatın nereden, nereye, necisin üç suali müşkilin muammasını bir elçi vasıtasıyla açtırmasın. Hem hiç mümkün olur mu ki, bu güzel masnuat ile kendinizi işura tanıttıran ve kıymetli nimetleriyle kendini sevdiren Sani Zülcelal, onun mukabilinde zeyşurdan marziyatı ve arzuları ne olduğunu bir elçi vasıtasıyla bildirmesin. Hem hiç mümkün olur mu ki, nevi insanı şuurca kesrete müptela, istidatça ubudiyeti külliyeye müheyyah suretinde yaratıp, muallim bir rehber vasıtasıyla onları kesretten vahdete yüzlerini çevirmek istemesin. Daha bunlar gibi çok vazâif i nübüvvet var ki, her biri bir bürhan katidir ki, uluhiyet risaletsiz olamaz. Şimdi acaba alemde Muhammed-i Arabi selam'dan vesselamdan beyan olunan evsaf ve vezayife daha ehil ve daha cami kim zuhur etmiş? Ve rütbeyi risalete ve vazifeyi tebliğe ondan daha elyak, daha evfak hiç zaman göstermiş midir? Hayır, asla ve kata. Belki o, bütün Resullerin seyyididir.'' bütün enbiyanın imamıdır, bütün asfiyanın serveridir, bütün mukarrebinin akrabidir, bütün mahlukatın ekmelidir, bütün mürşitlerin sultanıdır. Evet, ehli tahkikatın ittifakıyla şakkı kamer ve parmaklarından su akması gibi bine bali mucizatından hat ve hesaba gelmez delail-i nübüvvetinden başka Kur'an-ı Azimüşşan gibi bir bahra ı ve kırk vecihle mucize olan mucize-i kubra, güneş gibi risaletini göstermeye kafidir. Başka risalelerde ve bilhassa 25. sözde, Kur'an'ın kırka karip vücuh icazından bahsettiğimizden burada kısa kesiyoruz. Üçüncü işaret. Hatıra gelmesin ki, bu küçücük insanın ne ehemmiyeti var ki bu azim dünya onun muhasebeyi amali için kapansın, başka bir daire açılsın. Çünkü bu küçücük insan, camiyeti fıtrat itibariyle şu mevcudat içinde bir ustabaşı ve bir dellalı saltanatı ilahiye ve bir ubudiyeti külliyeye mazhar olduğundan büyük ehemmiyeti vardır. Hem hatıra gelmesin ki kısacık bir ömürde nasıl ebedi bir azaba müstahak olur. Zira küfür, şu mektubat-ı samadaniye derecesinde ve kıymetinde olan kainatı, manasız, gayesiz bir derekeye düşürdüğü için bütün kainata karşı bir tahkir olduğu gibi, bu mevcudatta cilveleri, nakışları görünen bütün esma-i kusye ilahiyeyi inkar ile red ve Cenab-ı Hakk'ın hakkaniyet ve sıdkını gösteren gayri mütenahi bütün delillerini tekzip olduğundan nihayetsiz bir cinayettir. Nihayetsiz cinayet ise nihayetsiz azabı icap eder. Dördüncü işaret, Nasıl ki hikayede 12 suretle gördük ki, hiçbir cihetle mümkün değil, öyle bir padişahın, öyle muvakkat misafirhane gibi bir memleketi bulunsun da, müstakar ve haşmetine mazhar ve saltanat uzmasına medar diğer daimi bir memleketi bulunmasın. Öyle de hiçbir vecihle mümkün değil ki, bu fani alemin baki halıkı bunu icat etsin de baki bir alemi icat etmesin.'' Hem mümkün değil şu bedi ve zail kainatın sermediği saniye bunu halk etsin de müstakar ve daimi diğer bir kainatı icat etmesin. Hem mümkün değil bu meşer ve meydanı imtihan ve tarla hükmünde olan dünyanın hakim ve kadir ve rahim olan fâtırı, onu yaratsın, onun bütün gayelerine masar olan dar-ı ahireti halk etmesin. Bu hakikata 12 kapı ile girilir. 12 hakikat ile o kapılar açılır. En kısa ve basitten başlarız.